Evet. Şimdi tabii sadece kişi, kurum ve işvereni ilgilendirmiyor buradaki durumlar. Vatandaşı da ilgilendiren bir takım e, durumlar söz konusu.
Evet.
Biz dedik ki e, bahsedeceğimiz konuların detayları herkesi de ilgilendirsin.
Evet.
Mesela matrah bunlardan biri. Vatandaşı ilgilendiren bu kanunun içinde neler var?
Evet. Şimdi e, çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi matrah artırımı denince işte şirketler, işletmeler, şahıs işletmeleri, e, e, deftere tabi iş esnaflar e, düşünülmektedir. Ancak bu kanunda e, şöyle bir ayrıntı var. İşte matrah artırımında işte e, hiçbir vergi kaydı olmayan bir vatandaş, bir Ayşe teyze bir tarla alıp sattı. iki bin on sekiz yılında bir tarla aldı. iki bin yirmide de sattı. Ee, örnek olarak verirsek beş yüz bin liraya aldı bir tarlayı, iki yıl sonra bir milyon liraya sattığını düşünelim. beş yüz bin lira bir gelir elde etti. iki bin yirmi yılında sattı bu tarlayı. iki bin yirmi bir yılın Mart ayında bu beyannameyi verip beyanname verip bu beş yüz bin liranın vergisini ödemek zorunda. E, kanunda eğer bunu unuttu, gözden kaçtı, e, ödemediyse, bu yükümlülüğünü yerine getirmediyse Ayşe teyze iki bin yirmi yılına ilişkin matrah artırımı yapıp bu yükümlülüğünden kurtulabilir. Bu iki bin yirmi yılının bunu yaptığı takdirde ödeyeceği tutar on bin beş yüz yetmiş beş lira. on bin beş yüz yetmiş beş lirayı da on iki taksitte ödediği takdirde bunun tabi K D V yönünden de artırılması tavsiye ederiz. bin yedi yüz altmış iki lirada kat, katma değer vergisi yönünden ödediği takdirde iki bin yirmi yılında bu gerçekleştirdiği bu tarla satışından elde ettiği kazancın kazancı vergilendirilmiş sayabiliriz. Bu yönde matrah artırımı hükümlerinden bu şekilde yararlanabilir.
Bu arada özür dilerim, bilmediğim için soruyorum.
İşte
Bu satışlarda bu vergilendirme kısmından kişi mi sorumlu?
tabii ki kişi geliri kişi elde etmiş durumda.
Hmm. Ve yani şu anlamda soruyorum. Ya ben bunu ödemedim vergisini. Ee, bunu da hani bir yerden çıkmaz, başıma da dert olmaz, ödemeyeyim.
Evet gibi gözden kaçmış olabilir.
Ha.
Belki e,
Yani elinde sonunda bu ortaya çıkar. Yani ben bunu ödemedim, bu da
tabii çünkü, çünkü artık devletin iletişim sistemi çok ve denetim sistemi çok gelişti. İşte tapuda yapılan bir işlemi Maliye Bakanlığı tek tuşla bunun sonuçlarını görebiliyor.
anladım. Öyle kaçmak gibi bir şey söz konusu değil yani.
E, araba Tek tuşla kaç kişi kaç araba alıp satmış, kaç alıp satmış, bunu artık Maliye Bakanlığı çok rahat görebiliyor. İşte araba almış satmış olabilir, tarla alıp satmış olabilir, daire alıp satmış olabilir, Bitcoin oynamış olabilir.
Ha.
Evet, bunları, bu tür faaliyetleri olduysa şahısların, kişilerin, vergi mükellefi olmayan kişilerin bundan yararlanmasını tavsiye ederiz. Bunu yıllar itibariyle yükümlülüklerini, tutarlarını kısaca ben size e, izah edebilirim seyircilerimize.
Buyurun.
iki bin on sekiz yılı, yılı için böyle bir faaliyeti varsa satış, bu arada sattığı yılı esas almamız lazım. Sattığı yılı, aldığı yılı değil, sattığı yıl yararlanması gerekir. Çünkü sattığı yıl gelir doğuyor. E, iki bin on sekiz için dokuz bin beş yüz yetmiş lira, iki bin on dokuz için dokuz bin dokuz yüz altmış lira, iki bin yirmi için on bin beş yüz yetmiş beş lira, iki bin yirmi bir için on bir bin iki yüz elli lira, iki bin yirmi iki için de on beş bin yedi yüz elli lira öder ise bu tür yükümlülüğünden kurtulmuş olacak vatandaş. iki bin on sekiz yılı için yararlandığında iki bin on sekiz için bin dokuz yüz on dört lira katma değer vergisi matrahı da arttırmak zorunda. iki bin on dokuz yılı için bin dokuz yüz doksan iki lira, iki bin yirmi için bin yedi yüz altmış iki lira, iki bin yirmi bir için bin beş yüz lira, iki bin yirmi iki için de iki bin yüz lira ödediği takdirde bunun katma değer vergisi yanı da var tabii ki bir şey alıp sattığımızda bunu, bunu da e, kanun kapsamında, e, bu yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında bunu da e, halletmiş olacak. Bu yükümlülükten de kurtulmuş olacak vatandaşlar.
Peki bunun bir e, başvuru ve yararlanma süresi kısıtı var mı?
Tabii ki otuz bir Mayıs, otuz bir Mayıs iki bin, bu kanun kapsamında, evet, evet otuz bir Mayıs'a kadar bu konuda müracaat ettikleri takdirde Maliye Bakanlığı'na ilgili adresli ikametgah adresine en yakın vergi dairesine Hı.
Hmm, bir şey de kalmadı. on yedisi mi bugün? on yedisi.
bu konuda müracaat etmek zorunda vatandaşlarımız. İkamet adresi neredeyse oraya yakın vergi de, Bornova'da oturuyor ise Bornova Vergi Dairesi gibi yakın, kendilerine en yakın vergi dairesine bu konuda ve bu konuda bu konuda matrah artırımı hükümlerinden yararlanmak istiyorum.
Gidecek, ben borcumu yapılandırmak istiyorum mu diyecek.
on iki taksitte ödemek istiyorum diyecek. Eğer bu rakamları peşin öderse yüzde on bir indirim var. on iki taksitte öderse bir nokta sıfır altı çarpanla çarpmaları gerekir. O da yüzde dokuza gelir yıllık faizi. Yani o bütçelerine en uygun hangi modelse onu yapmaları, peşin ödemelerini tavsiye ederiz. Hem daha kazançlı hem de konuyu unutur, ödemez. Çünkü bu, bu taksitleri ödemez iseniz aksarsa bu kanun hükmünden yararlanamazsın.
Aksarsa mesela ne oluyor?
Bu borçları da devlet sizden alır.
Hmm.
Evet.
Mesela birinci taksiti ödedin. Atıyorum on iki taksite böldün.
Evet.
İkinci taksit, beşinci taksit aksadı. Ne oluyor?
E, o on ikinci taksite kadar hepsini ödersen sorun yok. on ikinci taksitte hepsini bitirmediğin takdirde hem de, e, Maliye Bakanlığı kalan paranın tamamını faiziyle alır, hem de kanun matrah artırımı hükümlerinden yararlanamazsınız.
Hmm. Bir de şunu sormuşlar. Siz Bağkur borçları için de belirtirken e, sağlık hizmetlerinden yararlanabilir demiştiniz. E, demişler ki taksitlendirmeyi yaptık, ilk borcu ödemeden hemen faydalanabiliyor muyuz sağlık hizmeti kaydıyla?
İlk taksite ödemek zorundalar.
Hı.
Evet, ilk anda.
O ayrıntıyı da vermiş olalım.
Evet, evet,
Ee, bir de şimdi e, bu ayın sonunda dedik bundan faydalanmak için son tarih. Ben sizin sosyal medya hesaplarınızı takip ettiğimde bir de yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatılan e, iki bin yirmi üç yılı birinci dönem geçici beyanname verme ve ödeme sürelerini gördüm.
evet,
E, belki hatırlatmakta fayda var.
evet.
E, bu ayın bu ay itibariyle birçok şeyin değil mi son tarihi?
Evet, iki bin yirmi üç yılı Ocak, Şubat, Mart ilk dönem geçici vergi verme süresi uzatıldı. E, tabii ki bu daha çok meslektaşlarımızı çok ilgilendiriyor.
Hı hı.
Meslektaşlarımızın tamamında da bu konuda bilgileri var. E, bu konuyu yakinen takip ediyor kendileri zaten.
Hı hı. Şimdi